Arkadaşlar selamlar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yepyeni bir oyuna kısa bir bakış atıyoruz bugün. Oyunumuzun adı Fountains. Bu oyun yeni çıkmış bir oyun. 20 Aralık tarihinde çıkışını gerçekleştirdi. Metroidvania Souls-like türünde bir oyun kendisi ve tamamen Türkçe dil desteğine sahip. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. O yüzden sizinle beraber ilk defa oynayacağım ve hemen başlamak da istiyorum. İsim girmemi istiyor. Hemen kendi ismimi gireyim. Okey. Başla. Başla. Heh. Karga kardeş sağ olsun bizi gezdiriyor. Burada bir olay dönüyor bakalım. Tamam, karakterin kontrolünü verdi bana. Koşma tuşu da var sanırım. Var. Okey. Bunları yaptıktan sonra yeni bir şeyler göstermeni bekliyorum ama. Al. Aldım. Nasıl kullanacağız? Heh, buradan envanterden. Kullandım. Bas. Bastım abi. Tamam. Temel kontrolleri öğretti. Güzel hissettiriyor bu arada. Kaçınırken hasar almazsın. Okey. Klasik. Kaçınma mekaniği. Saldırıdan kaçındım. Tamam. Bir tane dodge atmamı istiyorsun. Hop. Atamadım.
Bu neymiş? Bu da şey işte. Dinlenme yeri. Su satın al. Su alınca ne olacak peki? Su bana ne veriyor? Bir tane alayım alabiliyorsam. Aldım. Param yetmiyor. Suya bile param yetmiyor. Kalktım. Tamam. Canım fullendim peki. Bana fullenmedi gibi geliyor. Demek ki fullenmiş. Tamam. Sen kimsin? Düşmanlarını bir tane daha mı? Bugün muhafızların ortaya attığı üçüncü kişisin. Burası gaspçı zindanı. Eskiden öyleydi. Muhafızların gaspçı olduğundan şüphelendiği herkes buraya atılırdı. Zaten bu amaçla inşa edildi. Artık süregelen otoritelerini sorgulayan kim olursa bu deliğe atıyorlar. Gerçi yönetimleri çürüdükçe zindanın güvenliği de azaldı. Senin gibi birinin bile kaçabileceğine bahse girerim. Ruhunda suyun varlığını sezer gibiyim. Ama dışarıda olanları biliyorsun. Sana tek bir diyeceğim var yabancı. Yerinde olsam burada oturup çürümeyi beklerdim. Diğerleri kim? Bugün çukura atılan diğer zavallılardan bahsediyorum, evet. Maalesef uzun süre dayanamadılar. Akıllarını yitirdiler. Pardon, akıllarını yitiren mahkumlar onları paramparça etti. Kendini kolla yoksa sen de onlardan birine dönüşürsün. Şimdi git diyor. Okey. Sağda ne var? Hiçbir şey yok. Aşağıda ne var? Aşağıda bir yer var. Bu neymiş? Kırmızı mantar. Ne işe yarıyor? Onu yiyen kişi yavaşça iyileştirir. Okey. İyileşmek için mantar yiyeceğiz. Soldan gideceğiz. Düşmanlara saldırarak su topla. Basılı tut, su kullanarak iyileş. Tamam. Nasıl dodge atıyorduk bir dakika? Hatırlamaya çalışayım. Nasıl dodge atıyorduk ya? Unuttum ben dodge atmayı. Heh, şöyle. Tamam. Suyum yok ki. Ha, suyum var pardon. Sol aşağıdaki su. Okey. Sol aşağıda su var bakın. Su kullanarak iyileş. İyileşeyim. Ama şu anda değil. Şu saldırıları atlatayım. Daha sonra iyileşeyim. Şimdi iyileşeyim. Ha, kırmızı barmış. Can barı. Yeşil bar ne o zaman?
Öğreneceğiz. Gel bakalım. Aa, gelme. Gelme, vazgeçtim. Vazgeçtim, gelme sen. Abi vursana. Ha, enerjiymiş. Oyun harbi Souls-like. Böyle oyunlarda enerji olmaz genelde. İyileş bakalım. Tamam, iyileştik. Böyle Metroidvania oyunlarında genelde enerji olmaz. Bu oyun harbi Souls-like. Var mı sende? Zincir yok. Bunlar şey, ezik. Ama yine de iyi vuruyorlar. Ezik mezik demeyeceğiz yani. Tamam. Soldan mı, buradan mı? Buradan mı gidiş yok zaten. Anladım. Sağda bir şey var mı? Buradan da gidiş yok. Okey. Güzel. Mecburen sol taraftan gideceğim. Boss fight tarzı bir şey var. Yok canım, kolay bu. Son anda yendim ama kolay yani. Al. Etkileyici bisküvi. Okey. İyileştir bakalım kendine. Bir daha iyileştir. Başka suyum kalmadı. Mantar yiyebilirim ama gerek var mı? Hadi yiyelim mantar. Bu nedir? Bisküvi. Tüketerek uzun bir süreliğine daha az enerji harca. Tamam. Kullandım. Mantar iyileştiriyor. Hadi iyileştir beni. Mantarın iyileştirme etkisini görüyoruz. Şunlardan bir şeyler düşüyor mu? Düşebilir ama şu an düşmedi. Geçiyorum. Geçtim. Aa, kapı açıldı. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Var mı düşman? Yok. Eskimiş yüzük. Hemen kuşanalım. Hiçbir işe yaramaz. Tamam, gerek yok o zaman. Bir işe yaramıyorsa niye kuşanıyorum? Hadi kuşanayım ya. Süs. Buradan çıkabiliyorum ama çıkmayacağım şu an. Sol taraftan bir gideceğim. Burada bir şey var çünkü. Muhafız bölgesi. Dışarı çıkmayı da beklemiyordum bu arada. Bir geri döneyim o yüzden. Şu şeyi bir kıralım. Şurayı bir kıralım. Bakalım burada ne var? Burada bir yaratık var. Oo, bu nasıl saldırı? Tamam tamam, ben kaçıyorum. Hocam sal beni. Ha, öldürdü beni iki vuruşta. Ve son kayıt noktasından başlattı.
Souls oyunlarındaki en sevmediğim özellik. Son kayıt noktasından başlatmak, otomatik kayıt almamak. Eğer öyleyse bu oyun benden bir eksi yedi, onu söyleyeyim. Bundan sonra da böyle olacaksa benden bir eksi yedin yani. Şu oyun dizaynından artık vazgeçin ya. Gözünüzü seveyim. Bir de sen indie yapımcısın yani. Senin oyununu oynamak için bana bir şeyler vermen gerekiyor. Hani From Software değilsin sonuç olarak. Neyse, belki de seven daha çok kişi vardır sevmeyenlere göre. O yüzden bir şey demeyelim şimdilik. Ama oynanış güzel yani. Oynanışta bir sıkıntı yok. Oynanış keyif veriyor. Tamam, iyileştirdim kendimi. Soldan gidiyorduk. Ben oradan gitmeyebilirdim bu arada. Niye oradan gittim ben? Yani buradan gitmeyebilirim sonuç olarak. Gitmek zorunda değilim. O zaman niye gideyim? Soldan giderim. Tamam. Al şunu. Mavi mantar. Ne işe yarıyorsun? Az miktarda su yeniler. Arka arkaya kullanıldığında daha az etkilidir. Hızlı kullanma şeyine de ekleyebiliyorum bu arada. Hadi hızlı kullanma yerine ekleyelim. Tamam. Hızlı şekilde kullanmak için ekledim. Hatta kullanayım. Niye kullanmıyorum ki? Şuraya çıkabilecek miyim? Zincir atacak mı? Hayır. Ay, yere düştüm. Bir saniye. Şuradan aşağı doğru gidelim. Atlayabiliyor muyum karşıya? Deneyeyim mi? Zor gibi ama. Yok yok, atlayamayız. Ha, zaten iniş varmış. Ha, iyi, kaydetme yeri buldum. Su alabiliyor muyum? Kaç param var? 28. 1, 2. 2 tane su ver bana. Kalk. Güzel. Kayıt noktamı tazeledim. Al şunu. Kırmızı mantar. Şurada bir şey var. Sikke kesesi. O nedir? İçinde 16 parça bulunan bir kese. Parayı çıkarabilirsin. Öldükten sonra kaybolma. Ha, öldükten sonra kaybolmayacak. Okey. Kalsın o zaman. Kalsın.
Keseden çıkarırsam çünkü öldükten sonra kaybedebilirim. Tamam. Belli ki atlama mekaniği yok veya henüz gelmedi bana. O yüzden atlayıp zıplamayı düşünmüyoruz. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Burada ne var peki? Niye gidiyorum buraya? Burada da hiçbir şey yok. Buradan bir gidiş falan yok. O yüzden gidiyorum. Mecbur buradan gideceğiz. Hatta mecbur yukarıya doğru çıkacağım. Çünkü tek gidiş yolu burası. Bu ne? Harita geldi bu arada. Evet, enteresan bir harita. İncele. Sıcak bir sis duvarı yolu kapatıyor. Tamam. Adamı görmemiştim. Buradan gidiş yok. Şu ortadaki mekana gidemedim. Okey. Burada farklı bir yaratık var. Dikkatli olmam gerekiyor. Şu canı bir tazele bakayım. Tamam. Yine son anda gördüm yaratığı. Yakıcı baharat ve yine sikke kesesi. Güzel. Var mı başka? Domuz falan yok. Şunlardan var. Gelin bakalım. Yaratıklara vurdukça su veriyor bu arada. O da güzel bir şey. Şöyle gidelim. Bu adamda devasa bir şey var. Aman abi ne yapıyorsun? Aman diyeyim abicim. Uzak dur benden. Sana dövüşemem şu an. Tamam canımı bir tazeleyeyim.
Neler aldım bakayım. Baharatı tek başına yiyecek kadar aptal olan kişi kelimenin tam anlamıyla alev alır. Yine de az miktara tüketildiğinde lezzetli bir baharattır. Yani bir amacı yok o zaman. Mavi mantar almışız, kırmızı mantar almışız. Bu nedir? Miğfer. Görüş alanı haliyle daralır. Daralt bakalım bir. Bence bir şey değişmedi ama. Bir de pelerin bulduk. Bu nedir? Büyü bozucu. Tamam, onu da taktım. Güzel. Bana hala şu arkadaşla dövüşebilirim gibi gelmiyor. Çok hızlı hareket ediyor. Buradan da gidebileceğim başka bir yer yok gibi. Haritayı aç bakayım. Nereye gitmem gerekiyor? O da belli değil ki yani. Hiçbir şey anlamadım haritadan. Şurada bir aşağı doğru iniş var bu arada. Yeni fark ettim. Evet. Su kuyusu buldum. Şu kapıyı açıyorsun ama sadece belli bir süreliğine. Sen nesin peki? Siz de burayı açıyorsunuz. Tamam. Sen de burayı açtın. Ne işe yaradı? Deminden bugüne geldim. Kısa yol. Bir yaratık falan mı çıkacaktı, ondan kaçacağım buradan. Anlamadım ki. Tamamdır. Suyumu da aldım. Sen nesin? Bu ne? Yaşam kalıntısı. Peki buraya nasıl gireceğim?
Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. O yüzden geri dönüyorum. Hazır şurayı açmışken şuradan dönelim. Karşıya da geçemiyorum zaten. Evet, yani anlamadım. O yüzden çıkıyorum. Şu ortada kırmızı bir şey var. Yaşam kalıntısı olabilir o da ama oraya nasıl gideceğim işte. Oraya da gidemiyorum ki. Oraya da gidemiyorum. Evet, kalk. Evet arkadaşlar, bu oyuna daha fazla devam etmeyeceğim. Zaten kısa bir bakış videosuydu. Oyunu keşfettim. Sizlere de göstermiş oldum. Yeni çıkan bir oyun. Bu arada kayıt alınca yaratıklar yenileniyor, haberiniz olsun. Yeni çıkan bir oyun. Bu tarz oyunları seven insanlar varsa aramızda, ki vardır. Belki onlar sevebilirler. Ama map design'ı ben çok anlayamadım. Bir de şu son kayıt noktasına atma olayı beni direkt oyundan soğutan bir şey. O yüzden siz seviyorsanız bu tarz oyunları bir bakmanıza fayda var. Açıklama kısmına linki ekledim. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.